Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa şu gördüğünüz Rika belgeyi okuyacağız. Tabi Rika olmasına rağmen bazen kırık divani özelliği de gösteriyor ama Rika belgeyi okuyacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım diyerek dersimize başlıyorum. O belgeyi ben buraya çıkarttım arkadaşlar. Hemen okuyoruz. Manzurum olmuştur. Neymiş? Manzurum olmuştur. Arkadaşlar elif kendisinden sonraki harfle birleşmez ama burada birleşmiş. İş bu iki bent takririnde, iş bu iki bent takririnde beyan ve yine elif birleşmiş kendisinden sonrakiyle beyan ve istizan eylediğin vecihle ya da veçhile zikr olunan neymiş? Manzurum olmuştur. İş bu iki bent takririnde beyan ve istizan eylediğim veçhile zikr olunan ne? Zikr olunan mahallerin tamir ve termimlerine. Arkadaşlar tamir ve termim kelimesi genelde ikisi birlikte geçer. Bunun altını çizeyim. Tamir ve termimlerine mübaşeret olunsun. Bendi fanide. Ben bunu bendi fanide dedim ama yorum yapan arkadaşlarımız farklı okursa ona da bakarız. Bendi fanide gösterilen mahallerin şimdilik, evet gösterilen mahallerin şimdilik pek de lüzumu yok ise de, yok ise de demiyor ama yok ise de, mahallerin şimdilik pek de lüzumu yok ise de bu defada <coughs> bakılmadığı halde bütün bütün harap olacağı dahi, bu defada bakılmadığı halde bütün bütün harap olacağı dahi derkenar ve yine arkadaşlar elif kendisinden sonrakiyle birleşmiş, derkenar ve aşikar, değil mi arkadaşlar? Aşikar elif çünkü o gösterdiğim olmağla keyfiyeti, demek ki neymiş? Harap olacağı dahi derkenar ve aşikar olmağla keyfiyeti ne yapacağız?
Tecavüz ettirilmeyerek bil ihtimam, değil mi arkadaşlar? Şurası bil, şurası ihtimam. Bil ihtimam tanzim ve tesviyesine mübaşeret eyleyesin. Peki biz bunu biraz da hızlı okursak nasıl okuruz? Manzurum olmuştur. İş bu iki bent takririnde beyan ve istizan eylediğin veçile zikr olunan mahallerin tamir ve termimlerine mübaşeret olunsun. Bend-i fanide gösterilen mahallerin şimdilik pek de lüzumu yok ise de bu defada bakılmadığı halde bütün bütün harap olacağı dahi derkenar ve aşikar olmakla keyfiyeti tecavüz ettirilmeyerek bil ihtimam tanzim ve tesviyesine mübaşeret eyleyesin. Güzel, hoş bir belgeydi arkadaşlar. Böylelikle yararlanmış olduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım diyerek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.